Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Sevilen dizi çifti İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay ikilisinden yeni görüntüler geldi. Görür görmez bu görüntüleri sizler için video şeklinde düzenleyip kanalımda sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.